Merhaba arkadaşlar. Hazır bulmuşken gelinciyi anlatayım size. Bu baharda kırmızı güzelim çiçekler açan bildiğiniz gelinciğin yeni hali. Taze hali. Çok kötü kestim. Anlatmaktan vazgeçeceğim. <laughs> Yaklaştıralım ve netleşsin. Evet. Bakın hafif tüylü bir bitki. Böylelikle daha rahat tanıyabilirsiniz. Yaprak formu aynen böyle. Gelincik nedir? Gelinciğin latincesi Papaver rhoeas. Gelincikgiller familyasından tek yıllıktır. Bir yıl içinde yetişir, çiçek açar ve yok olur. Önümüzdeki sene tekrar olur. Bunun yapraklarından çorba, salata, yemek yapabilirsiniz. Birçok şeyi de kullanabilirsiniz. Böreğin içine katabilirsiniz. Hamur işlerine katabilirsiniz. Yağlı pide yapabilirsiniz. Aynı zamanda çiçeklerini kurutup zeytinyağıyla karıştırıp nezle, grip, öksürüğe karşı kullanabilirsiniz. Çiçeklerinden şerbet, reçel yapabilirsiniz. Şerbeti çok güzel olur. Şurada bir örneği daha var. Şunu keseyim. <clears throat> Bu güzel kesildi. Evet. Gelincik bu arkadaşlar. Aynı zamanda ıspanak, ebe gümeci, labada ve benzeri otlarla karıştırıp yemeğini de yapabilirsiniz. Böyle klasik ıspanak yemeği gibi. Onun içinden de çok yakışıyor, çok iyi gidiyor. Gelincik çayına geçelim. Gelincik çayının en güzel özelliği arkadaşlar çok güçlü bir antidepresan olması. Eğer bu konuda sorun yaşıyorsanız size müthiş destek olacaktır. Tabi ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışın. İçindeki maddelerden dolayı etkileşim olmasın. Çayı nasıl yapılıyor? Kurutulmuş yapraklarını 2 çay kaşığı kadar ya da 3 çay kaşığı kadar yaprağı kaynamış suya atın. Klasik demler gibi bekletin, kaynatmayın. Günde 2-3 çay bardağına kadar tüketebilirsiniz. Uykudan önce tüketirseniz kolay uyursunuz. Öncelikle onu söyleyelim. Yani uyku probleminiz varsa sizi oldukça rahat ve kolay uyutur. Astım, bronşit gibi solunum yolu hastalıklarına da iyi geliyor çayı. Tabi yemeğe de iyi gelir mutlaka. Tohumlarına gelelim arkadaşlar. Çiçeğin içinde böyle siyah siyah tohumlar oluyor ya, saç gibi. Çocukken oynarken belki gelin damat yapmışsınızdır, biz yapıyorduk. O tohumlarda morfin ve kodein gibi alkaloidler bulunur. Kurutursanız bu çiçeği, ondan sonra çayını demlerseniz daha etkilidir. Çok iyi bir antioksidandır. Antioksidan ne diye soracak olursanız, antioksidan vücudumuzun kendi ürettiği ya da bir takım gıdalarla vücudumuza aldığımız zararlı kimyasallara Onları atan maddelere antioksidan deniyor arkadaşlar. İçerdiği bu morfinden dolayı güçlü bir ağrı kesici gelincik bitkisi. Yani hap almayacağım ben ağrımı kimyasal olarak kesmek istemiyorum diyorsanız gelincik çayıyla bu ağrıyı çok güzel geçirebilirsiniz. Doymamış yağ asitleri, çinko, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller de içeriyor. Bunlar da vücudumuza faydalı mineraller, destekleyici mineraller. Gelincik bitkisi bu. Tüylü yapıyı şuradan yakından çekeyim. Evet, tüylü yapıyı buradan görebilirsiniz. Bakın dallarında ve yapraklarında hafif tüy var. Bu tek başına yemeğini yaparsanız bu sizi hafif rahatsız edebilir. Ama atıyorum labadanın içinde, begümecinin, ıspanağın içinde destek olarak müthiş gidecektir. Afiyetle, sağlıkla. Görüşmek üzere.